Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle birlikte oyun hamuru oynayacağız. O videoyu birazdan göreceksiniz. Ee, yorumları yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hayır Doğa, bak şöyle yapacaksın aşkım. Şöyle keseceksin, tamam mı? Sen de yap.
Duru.
Hadi yap sen de.
Duru.
Tamam, onu kes. Dur ben sana sarı vereyim, dur. Sarı ister misin? Sarı. Hayır. Yeşilin içine sarıyı niye kattın? Bak Doğa, bak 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 gel. Şöyle.
Anne. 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 Babi.
Doğa. Bak bunların hepsini toplayalım, bak ben sana ne yapacağım göstereceğim bak. Şöyle. Getir bak Doğa, bir getir.
Duru. Duru.
Tamam. Ee, şunu şöyle mum olarak dikebilir miyim ki? Bu cadı şapkasına benziyor çok.
Doğa sen ne yapıyorsun?
Anne.
Doğa delme şeyini alayım bir. Şöyle içeri deliyorum.
Babi.
Ona bakalım bakalım turuncu. Kurumuş bu, olmaz bu.
Duru duru duru.
Doğa bak. Bunları karıştıracağım bak. İçine sokuyoruz.
Duru.
Tamam al. Şöyle şuradan biraz daha işleyelim. Hmm.
Anne. Ne?
Doğa. Bak heh, öyle yap. Aferin. Bak ben sana yeşil renk, açık yeşil yapıyorum şimdi. Biraz daha yeşil katabilirim ama içine.
Bak Doğa. Açık yeşil yaptım sana. Sarıyla yeşili karıştırınca dur bekle. Aynen.
Babiş, babiş. Babiş, babiş.
Tamam, pastamı şeyimiz hazır.
Anne.
Sarmaları. Arkadaşlar Doğa hayvanlarla ilgili çok güzel şeyler biliyor. Doğa kedi ne dedi?
Miau.
Köpek ne dedi?
Woof.
At ne dedi?
At. Dik, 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 dik.
Aferin. Eşek ne dedi?
A.
Sonra cikci e, kuş ne dedi?
Dik, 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 dik.
Aferin. Arkadaşlar şu çiğ köfteyi biraz daha yapacağım.
Anne, anne.
Şu böreğimiz. Bu ıspanaklı böreğimiz ama hamuru gitmiş. Arkadaşlar Doğa hayvanlarla ilgili çok güzel şeyler biliyor. Doğa hmm, Doğa miyav miyav şarkısını bir söyler misin?
Miau, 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 miau.
Bir de arı söyle.
Alo, alo, da, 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 alo, da.
Bir de anne çorabım neredeyi söyle.
Anne. Anne. Ne, ne, ye, la, la.
Peki e, bakkal amca söyle.
Ba, la, la, ba, la, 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 ba, la, la, la.
E, şunu bir al. Al bir Doğa. Kes bunu, kes kes. Parmağımı çıkarayım. Heh, al bakalım. Bak ben şimdi sana ne yapacağım söyleyeyim mi?
Babiş, babiş.
Dur şunu al. Arkadaşlar görüşürüz. Doğa bay bay yap. Bay bay yap aşkım. Bay bay yap şuraya.
Bye bye.
Bay bay.